Dünya borsalarında yeni zirvelerle haftaya başlıyoruz. MSCI Tüm Ülkeler, S&P ve Nasdaq yeni zirvelerle yükselişine devam ediyor. Savaşı geride bırakan piyasalar Amerika'nın Çin'le anlaşmasını, Amerika ve Avrupa'nın anlaşmaya yakın olmasını ve Fed'in faiz indirim döngüsünü satın alıyor. Ekonominin yavaşlamasına rağmen enflasyonun dirençli olduğunu gösteren PCE verisi ve Trump'ın gölge Fed Başkanı atayarak Powell'ın pozisyonunu anlamsızlaştıracağı spekülasyonu yatırımcıların keyfini kaçırmıyor. Ateşkes haberiyle petrol fiyatlarında %12'ye ulaşan gerileme, enflasyon endişesini rafa kaldırarak tahvil ve hissede eş zamanlı bir yükselişi tetikliyor. Dolarsa risk iştahının güçlenmesiyle geriliyor. Uluslararası yatırım bankaları 2025 yılının ikinci yarısı için temkinli bir tablo çiziyor. Jeopolitik risklerin tam olarak sönümlenmediğini, 9 Temmuz tarihine kadar gümrük tarifeleri konusunda anlaşma sağlanamayabileceğini ve enflasyon riski nedeniyle Fed'in sonbaharda faiz indirmeyebileceğini vurguluyorlar. Ama yılın ikinci çeyreğinde bu riskler fazlasıyla varken %20'nin üzerinde bir yükseliş yaşandığı için bu görüşe sahip olanların sesleri artık daha kısık çıkıyor. Siyasi şokun baskısı altında Türkiye dünya ile arasında açılan makası kapatamıyor. Orta Doğu'da ateşkes ve başarılı geçen Erdoğan-Trump görüşmesi sonrası MSCI Türkiye Haziran ayında %4 yükselerek güçlü bir performans gösterdi. Ama aynı dönemde Çin dışı gelişmekte olan ülkelerdeki artış %7'yi geçti. Diğer bir deyişle dünya ile aramızdaki makas açılmaya devam ediyor. Bu hafta gözler CHP kurultayına yönelik mahkemede ve Haziran ayı enflasyon verisinde olacak. Genel beklenti, mahkemenin iddiaların incelenmesi için görüşmeyi öteleyeceği yönünde. Bu durumda önemli bir piyasa tepkisi beklemiyoruz. Kurultayın iptal edilmesi durumunda piyasalarda kısa vadeli dalgalanma görülebilir. Bu durumda parti içinde atanan bir kayyumla yeniden seçime gidilir. Her halükarda siyasetin piyasalar üzerindeki etkisinin sınırlı ve geçici olmasını bekliyoruz. Enflasyon verisi siyasi şoka rağmen dezenflasyon sürecinin devam ettiğini göstererek piyasalara moral verebilir. Piyasaların beklediği gibi %1,5 civarında bir aylık enflasyon gelirse, Merkez Bankası'nın Temmuz ayında 300 ila 350 baz puanlık anlamlı bir faiz indirimi yapması için kapı aralanır. Petrol fiyatlarının İsrail saldırısı öncesi seviyelere dönmesi de faiz indirimini destekler. Enflasyon verisi düşük gelirse, faiz indirimine duyarlı bankalar, banka sahibi holdingler ve gayrimenkul yatırım ortaklığı hisseleriyle endeksteki yükseliş devam eder. Ülke risk priminde ve 10 yıllık tahvil getirisinde düşüş, bankalardaki yükselişi destekliyor. Yükselişe, savaş sonrasında gördüğü zirveye göre %12 gerileyen petrol fiyatlarıyla havacılık hisseleri de katılabilir. Ekonomideki sert yavaşlama işaretleri ve Çin'in güçlü rekabeti nedeniyle beyaz eşya, demir çelik ve otomotiv gibi döngüsel hisseler yükselişe muhtemelen daha sınırlı katılır. Sanayi hisselerinin yeniden ivmelenmesi için Avrupa ekonomisinde toparlanma, Çin baskısının azalması ve kredi faizlerinde 10 puana yakın bir gerileme gerekir.
Dezenflasyon hikayesini arkasına alan Türkiye, dünya ile arasındaki makası kapatabilir mi? MSCI Türkiye sene başından beri %14, son 12 ayda %28 kayıpla en kötü performans gösteren gelişmekte olan ülke endeksi. Bu makası kapatmamız pek mümkün değil. Ama enseyi karartmayın. Siyasetten bağımsız enflasyonun gerilediğini gösterirsek bu makası kapatmasak da daraltabiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.